Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Okuma videolarımıza devam ediyoruz. Birlikte bugün hangi sesi öğreneceğiz? N sesini öğreneceğiz. N sesini aklımızda tutmak için ne yapıyoruz? Bir tane yuvarlak kağıt kesiyoruz ve bu yuvarlak kağıttan direksiyon yapıyoruz. Ve bu direksiyonun üstüne ailemize N harfini yazdırıyoruz. Ve evin içinde geziyoruz. Nasıl ses çıkartıyoruz araba sürerken? N diyerek evde dolaşıyoruz. Peki N sesini çıkartırken dilimiz nerede? N sesini çıkartırken dilimiz üst damağımızla üst dişimizin tam ortasında birleşiyor ve baskı uyguluyor oraya. N şeklinde yapıyoruz. Dudaklarımızı bu şekilde. N, N. Siz de söyleyin. N. Tekrar edin. N. N. Çok zor bunu söylemek ama yapabilirsiniz bence. N. N. Evet, şimdi N sesiyle başlayan kelimeler düşünelim. Benden önce bulmaya çalışın. N. Nane. Nane N sesiyle başlar. Nane. Başka ne var? Başka? Nar. Nar N sesiyle başlar. Nar. Nar. Nine N sesiyle başlar. Nine. Hatta iki tane N sesi var ninede. Ni, ne. Nine N sesiyle başlar. Nal. Nal N sesiyle başlar. Evet, şimdi de N sesinin yazılışını görelim. N sesinin yazılışı bu şekilde. N harfimiz. N. N. Tekrar edin. N. N. Tek başınayken N diye okuyoruz. Şimdi N sesimiz var. Yanında A sesi var. N, A. N, A. Birleştirdiğimizde ne oldu? Na. Na. Şimdi heceleri okuma çalışması yapalım. Siz de benimle birlikte tekrar edin. A, N, A, N, An, An, N, A, N, A, Na. Tekrar okuyalım. An, na, an, na. Çok iyi çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.